Belirtilerini taşıyanlara ve kronik rahatsızlığı bulunan hastalara bu süreçte mümkün mertebe evlerinde kalmalarının tavsiye edilmesi. Hastalık riski taşıdığından şüphelenilen kişilerin din görevlilerimiz tarafından hastanelere yönlendirilmesi. Sağlık kuruluşları ve yerel e, yönetimlerle işbirliği içerisinde cenaze ve defin işlemlerinde sağlık ve hijyen kurallarına azami riayet edilmesi hususları genelgemizde yer almaktadır. iki. İlgili mevzuatımız gereği Milli Eğitim Bakanlığı'nın okulların tatil edildiğini açıklaması ile birlikte Kur'an kurslarımızda iki hafta boyunca, yani on altı Mart'tan yirmi dokuz Mart iki bin yirmi tarihlerin, tarihine kadar iki hafta süreyle tatil edilmiştir. Bu süre zarfında öğreticilerimizin gözetiminde tüm kurs ve pansiyonlarımızın detaylı e, temizliği yapılacaktır. Yatılı kurslarımızda kalan ve yurt dışından gelen öğrencilerimizin konaklamaya devam etmeleri konusunda müftülüklerimiz gerekli önlemleri alacaktır. Ayrıca hafızlık eğitimine devam eden öğrencilerimizin eğitim düzenini bozmamak adına eğitimcilerimize sosyal medya ve iletişim araçlarıyla ezber vermeleri sağlanacaktır. üç. Uluslararası İyilik Ödülleri, Avrasya İslam Şurası gibi uluslararası programlar başta olmak üzere yoğun katılımlı ve halka açık olarak icra edilecek seminer, konferans, kutlama programı gibi etkinliklerimiz ileri bir tarihe ertelenmiştir. dört. Umre ziyaretinde bulunan e, vatandaşlarımıza ilişkin Hac ve Umre Genel Müdürlüğümüzce Suudi Arabistan Devleti umre ziyaretlerini geçici olarak durdurmadan önce orada bulunan vatandaşlarımız ve yeni gidecek olan umrecilerimiz salgına sebep olan virüs konusunda bilgilendirilmiş, virüsten nasıl korunmaları gerektiğine ilişkin uzman tabiplerimizce bilinçlendirilmişlerdir. Mekke ve Medine'de bulunan tüm otellerimizde temizlik hususunda azami gayret gösterilmesi konusunda yetkililerin dikkatleri çekilmiş, gerekli yerlere el temizleme sıvıları konulmuştur. Vatandaşlarımızın e, konakladıkları tüm otellere Sağlık Bakanlığı'nca hazırlanmış broşürler asılmıştır.
Ayrıca bu e, afişler asılmış, broşürler bütün umrecilerimize dağıtılmıştır. Afişler otellerimize asılmış. Yine Sağlık Bakanlığımızca hazırlanan e, afişler hava alanlarına da mümkün olduğunca asılmaya çalışılmıştır. Havaalanlarında tüm umrecilerimiz bunlardan istifade etsinler diye. yirmi yedi sıfır iki iki bin yirmi tarihinde Suudi Arabistan Devleti'nce umre ziyareti için ülkeye girişler geçici olarak durdurulmuş olup bu tarihten sonra umrecilerimizin sağlıklı bir şekilde ülkemize ulaşmaları için gerekli koordinasyonlar e, devam etmektedir. Umre'den dönen vatandaşlarımız tedbir amaçlı on dört gün boyunca evden çıkmamaları ve ziyaretçi kabul etmemeleri konusunda bilgilendirilmiştir. Halen e, TÜRSAB'a bağlı şirketler de dahil olmak üzere yaklaşık yirmi bir bin civarında umrecimiz Suudi Arabistan'da bulunmakta olup on beş Mart tarihi itibariyle tamamı ülkemize dönmüş olacaktır. Yurt dışı teşkilatlarımız da tıpkı yurt içi teşkilatımız gibi bilgilendirilmiş ve önlem almaları konusunda talimatlandırılmışlardır. Bu bağlamda başkanlığımızın hizmet yürüttüğü ülkelerde vakit ve cuma namazları başta olmak üzere cemaatle gerçekleştirilen ibadetler konusunda yerel makamlar tarafından açıklanan tüm önleyici tedbirlere titizlikle riayet edilmesi, bu tedbir ve açıklamaların üye derneklere ve cemaate duyurulması, camilerimizde hijyen kurallarına azami derecede dikkat edilmesi istenmiştir. Yurt dışı teşkilatımızda görev yapan personelin zorunlu olmadıkça görev bölgesinden ayrılmamaları, özellikle salgından etkilenen bölgelere seyahat etmemeleri emredilmiştir. Yurt dışından ülkemize misafir öğrenci getirmeye dayalı değerler eğitimi, erdemli gençlik programları, aile ve gençlik seminerleri çerçevesinde Mart ve Nisan aylarında yapılması planlanan tüm eğitim programlarımız ileri bir tarihe ertelenmiştir. Yurt dışında müşavirlik ve ateşeliklerimiz koordinesi ile birlik, dernek ve vakıflarımız tarafından planlamaya alınan her türlü eğitim ve sosyal program ile karşılıklı heyet ziyaretlerinin tamamı iptal edilmiştir.
Konunun gündem olduğu ilk andan itibaren Diyanet Televizyonu'nda Yeni Güne Merhaba, Ailemizin Hekimi gibi programlarda, Diyanet Radyo'da ise Radyo Hastanesi programında uzman doktorlarımız tarafından düzenli biçimde bilgilendirme yapılmıştır. sıfır altı sıfır üç iki bin yirmi tarihinde Allah temizdir, temizleri sever konulu hutbe okunmuş, yani geçen haftaki hutbemiz, kişisel temizlik ve çevre temizliği konusunda kamuoyunun dikkati çekilmiş. Bugün ise tedbir müminden, takdir Allah'tandır konulu salgın hastalıklara karşı her türlü tedbirin alınması gerektiğini dile getiren hutbemiz ülke genelinde ve yurt dışı e, teşkilatlarımızda okunmuştur. Din İşleri Yüksek Kurulunca özel gündemli bir toplantı gerçekleştirilmiş. Toplantıda alınan karar gereği risk grubuna giren vatandaşlarımızın, yani yaşlı olanlar, enfeksiyon kapmış olanlar, nezle, grip ve benzeri rahatsızlıkları bulunan e, vatandaşlarımızın cuma namazına gitmeyebileceklerini içeren bir açıklama yapılmıştır. Yani cuma namazına gitmeden evlerinde öğle namazını kılarak bu risk ortadan kalkıncaya kadar, rahatsızlıkları ortadan kalkıncaya kadar bu şekilde e, cuma namazına gitmeden evlerinde öğle namazı kılmaları ile ilgili gerekli açıklama yapılmıştır. E, tüm basın mensuplarımıza teşekkür ediyorum ve inşallah en kısa zamanda ülkemizde e, koronavirüs denilen bu rahatsızlığın, bu virüsün e, ortadan kalkmasını Cenab-ı Hak niyaz, Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum ve hepinize